Rota bizi Bandırma'ya getirdi.
Bandırma'ya getir. Evet, başkan buyurun gelin dedi. Biz sahaya çıkmadan o bizi bu sefer misafir etti.
Evet. Evet.
Bakalım değişik olacak.
Bakalım, gidelim isterseniz.
Evet, buyurun.
Başkanımızın yanına doğru hareket edelim. Evet, Bandırma'dayız. Tek ağızdan, tek noktadan dedik. Başkanımızı aradık. Sağ olsun kendisi kabul etti.
Evet, teşekkür ederiz başkanım.
Ekip olarak ve Ferit Bey ile birlikte. Nasılsınız başkanım?
Valla iyiyiz. Çok şükür sağlığımız yerinde. Bandırma'da da böyle çok önemli, çok büyük bir sorun yok. Sorunlar olmaz mı? Sorun çok, sorun bitmez.
Evet.
Biz de üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Ama size ben teşekkür ediyorum Balıkesir 10 TV'ye. Geldiniz.
Evet.
Bize bu fırsatı verdiniz.
Biz size teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun, bizi kabul ettiniz.
Tabii Bandırma'mız Balıkesir'in en önemli ilçelerinden bir tanesi. Güney Marmara'da kendi interlantı olan, çevresi büyük olan bir kent. 200 bin yaklaşık nüfusa hitap ediyoruz. Kendimize ait bir üniversitemiz var. 25 bin öğrencimiz var. Onların bize çok büyük katkısı var Bandırma'nın sosyal yaşamına, ekonomik yaşamına. Ayrıca Bandırma bir sanayi kenti, bir liman kenti.
Evet, girişte başlıyor zaten sanayileşme.
Evet. Balıkesir'in ihracatının lokomotifi.
Yani. Evet.
Tabii yani biz şimdi hesap ediyoruz böyle 37,5'tu bir ara. Balıkesir'de ödenen tüm verginin sadece %37,5'unu Bandırma ödüyor.
Evet.
Kalanını merkez ve 19 ilçe ödüyor. Onun için yani sanayi kenti olması, hatta bazı kuruluşların genel müdürlükleri dışarıda olmasına rağmen Etibor'un mesela, Bağfaş'ın mesela, onlar dışarıda olsa daha vergide daha önde olmuş olacağız.
Rağmen.
Dolayısıyla sanayi kenti girişte gördünüz ama iki tane daha Bandırma ile Gönen arasında bir organize sanayi bölgesi var. Bir de yeni Marmara OSB diye yeni bir OSB kuruluyor. Tabii arada tarım OSB'lerinde kurulması söz konusu. Bana da gelip yatırım için yer isteyen çok sayıda sanayicimiz var şu anda. Bizim de biliyorsunuz meşhur 5000'lik planlarımız var.
Evet. Bir türlü <laughs> rafta mı kaldı başkanım bunlar?
Evet. <laughs>
Bir gündeme çıkamadı herhalde daha tam.
Vallahi şöyle, şimdi 10 sene biliyorsunuz AK Parti döneminde ben ilk belediye başkanlığında 2014-2019'da 100 binlik planları yaptık. Allah rahmet eylesin, o zaman Edip Uğur Başkanımız vardı. Onlarla beraber 100 binlik Balıkesir Çanakkale'nin 100 binlik planlarını yaptık. Bandırma'ya da tabii bir sanayi rolü verilmişti orada. Ona uygun olarak 2 yıl içinde 5 binliklerin yapılması lazımdı. Fakat o dönemde 10 yıl yapılamadı. Şimdi 2 yıla yaklaştı. Ahmet Başkanımız var. Ondan da uğraşıyoruz. Tabii biz bir an önce yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bandırma'da şimdi arsa üretmek lazım. Gelişen bir kent. Arsa bulamıyor müteahhitler. Bir fiyatlar çok yüksek. Kiralar yüksek. Dolayısıyla bu kenti bizim sıkışık da bir kent büyütmemiz lazım, genişletmemiz lazım. Hazır planlarımız aslında. Hazır.
Her şey hazır ama bir türlü ortaya çıkmıyor.
Yani mesela nereye ne yapacağımız Böyle elimin altında benim de böyle bak.
Başkanım nerede takılıyor diye sorsam.
Nerede takılıyor? Birincisi tabii bunun şimdi bu 100 binlik planda sarı bölgeler var bakın.
Evet.
Bunlar bizim yeni kentleşmeye açacağımız alanlar.
Rezerv alanlar.
Evet, görüyorsunuz sarı bak böyle.
Yeni açılacaklar, evet.
Yeni açılacak. Bandırma'nın yerleşim alanında şurası, şu yeşiller görüyorsunuz yerleşim alanları. Ama açılması gereken sanki bir o kadar daha yer var. Bunları açtığımızda Bandırma çok rahatlayacak. Yeni konutlar üreteceğiz. Bir de hani belediyelerin ekonomik durumu kötü ya. Bu yerlerin önemli bir kısmı da Bandırma Belediyesi'ne ait.
Yani onlar da bu sefer de satılacak, ona göre
Tabii gelir kaynağı.
Gelire dönüşecek.
gelir olacak.
Arsaya dönüşecek. Onun için planlar bizim için çok önemli. Şimdi niye takıldı? Şimdi ilk geldiğimizde plancı değiştirildi. Biz tabii Ahmet Başkanımıza dedik ki ya başkanım ne olur plancıyı gönderme. Şu bizim planlar bitsin.
Ondan sonra gel.
Maalesef dinletemedik.
O da olmadı.
Dolayısıyla plancı değiştiği için biz plancısız soktuk meclise şeyi. Israrlarla.
Evet başkanım.
Sonra değişiklikleri işlemesi için plancı lazım. O yok. Bu sefer geri çektik planları. Şimdi İmar Daire Başkanlığımız yapıyor bu planları. İnşallah Şubat ayında tekrar, işte Şubat ayı geldi.
Meclise getireceğiz.
10 Şubat'ta meclise getirmek için çaba sarf ediyoruz. Dün aradım İmar Daire Başkanı'nı.